Kimseyle görüşmeye vaktim yok. Atıp imzayı kaçacağım. Merhaba. Ne işin var burada? Seni görmeye geldim. Konuşmamız gerek belki. Ben söyleyeceğim her şeyi söyledim. Konuşacak hiçbir şey yok. Benim varımı dinlemelisin. <laughs> Yeni yalanlar hazırladın demek. Hayır. Ama artık yutmam haberin olsun. Git buradan Didem. Bir daha da gelme. Yalan söylemeyeceğim Berk gerçekten. Sana olan aşkımı seni kaybetme korkusunun beni nasıl salaklaştırdığını... ...her şeyi çaresizlikten senin için yaptığımı anlatacağım. Pişmanım, deli gibi pişmanım. Ben çıldırmak üzereyim. Lütfen beni affet. Hırsından böyle konuşuyorsun Didem. Seni terk etmiş olmamdan. Beni gerçekten sevsen yanımda olur. Hırsınla beni zehirledin. Senin yüzünden aileme arkamı döndüm ben. Hayatımı kararttın benim. Değer miydi ha? Söyle değer miydi? Parayı, gücü seviyorsun Didem. Bu şaşayı seviyorsun. Senin gibi birini hayatımda görmek istemiyorum. Defol burada. Git. <laughs> Ne görüşmesi? Ya sonra görüşseydin. Şimdi sırası mı? Didem. Neyin var? Ne işin var burada? Belki bekliyorum. Kötü bir şey mi oldu? Niye ağlıyorsun hayatım? Berk çıktı Didem. Biliyorum gördüm, konuştum. Hadi içeri geçelim biraz kendine gel. Elini yüzünü yıka sonra konuşuruz tamam mı? Dursana Gökhan senin işin yok muydu? Ne olur bana yardım edin onu yeniden kazanmam lazım. Bir şey yapın belki çok seviyorum. Bunu daha önce düşünmen lazım Gülüden. Biz iyi niyetimizle sana yardım ettik. Sen ne yaptın? <laughs> Tüm profesyonelliğinle her şeyi berbat ettin. Pardon. Efendim. Harap. İyi günler Gökhan Bey. Harap. Ben Fuat Saygılı. Aa, buyurun. Gökhan Bey, rahatsız ediyorum daha ama uygunsanız sizinle görüşmek isterim. Çok isterim. Bunu daha önce denedik, başaramadık. Biliyorum ama bu kez görüşebiliriz. Ee, ben sizinle yüz yüze görüşmek istiyorum. O halde yarın buluşalım. Tamam, iyi günler. <laughs> Niye anlamak istemiyorsun? Ben belki çok seviyorum Bahram'ı. Daha fazla şansını zorlama. Sen busun. Berke de aşık falan değilsin. Derdin başka senin. Derdin başka senin. Gerçekleri görmem için hatalar yapmam lazımmış. <laughs> Onsuz kalmam lazımmış. <laughs> Belki çok seviyorum Bahar. Onun için ölebilirim, inan bana. Ben sadece onu istiyorum, başka hiçbir şey umurumda değil. <laughs> tamam salakmışım. Hayatımı karartacak, aşkıma zarar verecek kadar körmüşüm. Ne olur bana yardım et, ne olur. Sana yardım edemem diyeceğim. <laughs> Bunu yapmayacağım. <laughs> Sen kardeşime iyi gelmiyorsun. Senin bu saçma sapan hırslarından kurtulmak imkansız. Kendini kandırıyorsun. Ayrıca Berk de seni istemiyor. İsteseydi şu an yanında olurdu. İsteyecek. İstemeli. Ona olan aşkımı görmeli. Onu affettirmem lazım kendimi. Yoksa ölürüm. Anlasanıza. Didem biraz gururlu ol. Tabii eğer varsa. Zorla güzellik olmaz. Gel otur. Gel. Eğer gerçekten onsuz yaşamam diyorsan bence de savaşmalısın. Ama bu şekilde bir yere varamazsın. Ne yapmalıyım? Öyle çaresizim ki delirmek üzereyim. Kendimi öldürmek istiyorum. Vazgeçme o zaman. Vazgeçme, sabret. Önce hatalarını gör, onları düzelt. Hala içinde bir şeyler varsa bunu başarabilirsin. Ama bu çok zor Didem. Acı dolu bir yol. Seni çok iyi anlıyorum. Ben başardım. Çünkü tüm benliğimle Bahar'ı seviyorum. Bunu ona gösterdim. Sabrettim. O da beni seviyormuş ki affetti. E sen de öyle yap. Berk sana aşıksa döner. Didem, aşk gerçekse daima kazanır. hayatınızla oynuyorsunuz. Bu gerçekten tehlikeli olabilir. Hayatınızla oynuyorsunuz.